Of. Bugün video vardı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben video olduğunu unutmuşum. Arkadaşlar bugün size vlog çekeceğim. Kampa gideceğiz bugün muhtemelen. Yaren'le kampa gideceğiz. O yüzden Yaren'i kaldıracağım. Bir saniye alayım şunu. Hemen pembe arkadaşlar. Pembe kameraya geçiş yapacağım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pembe kameraya geçiş yapıyorum. Tamam arkadaşlar. Şu an pembe kameranın kaydındayım. Arkadaşlar hadi gelin Yaren'i kaldıralım. Yaren karanlıkta korktuğu için <gasps> kaktüsü açık uyudu arkadaşlar. Yaren! Ne var ya? Biraz daha uyusam. Yaren. Anneciğim. Arkadaşlar annesi değilim, şaka yapıyorum. Anneciğim hadi kalk bakalım. Ya anne. Bırak biraz daha uyuyayım. Ama bugün çok önemli bir gün. Bugün ne var ki? Yarencim bugün YouTube videosundasın. YouTube videosunun neresi önemli? Ama seni izleyecek herkes. Hem de bu halimle. Ne? Bu halimle mi? Sonunda kalkabildin. Ya beni çekme böyle. Ya ben de kalkar kalkmaz böyleyim. Baksana şu halime. Uf. Arkadaşlar nasıl da şok oldu ya. Bir saniye yanlışlıkla çıktım. Şimdi çıkmayacaktım. Sonunda Yarencim kalkabildin. Kaç saattir seni kaldırmak için uğraşıyorum. Ne yapayım Işıl, gece geç yattık. Ben de kalktım zar zor. Arkadaşlar bugün kampa gideceğimiz, yani kamp sayılmaz çok fazla.
Gideceğimiz için zaten bir günlük, yani bir gün bir gece yatacağız. Valiz değil ama çanta alacağım arkadaşlar. Şimdi o zaman spor giyinmemiz gerek. Sonuçta kampa gideceğiz. Yani yok, kampa elbiseyle gidecektik. Ben ne giysem ki? Asıl önemli olan benim ne giymem. Hava sıcaksa bunu giy bence. Aslında güzel fikir, biliyor musun? Sen de şu ayçiçekli olanı giyersin. Ne dersin? Yok ya, o ayçiçekli değil. Bunu giy diyeceğim de bu da şey. Aa, yok. Ben de çok fazla uzun kol var. Kısa kolu çok kullanmadığım için arkadaşlar. Yani onu giyebilirsin işte. Ama onu sen geçen videonda giymiştin. Geçen videonda onu mu giymiştim? Hatırlamıyorum ki arkadaşlar. Kamerayı tutsan 2 dakika. Al sana bunu giy. Ben geçen videomda onu giymiştim. He, sen benim videolarımı izlemiyor musun? İzliyorum, izliyorum da. O zaman arkadaşlar hemen giyinelim. Biz hazırız bile. <laughs> Öyle şıp diye hazırlandık hemen. Şunları koyalım şuraya. Ver kamerayı bana şimdi. Şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sabah kalktık, kahvaltımızı yapalım. Çok oyalanmak istemiyorum arkadaşlar. Al sen ekmekleri şey yap. Yani sen ekmekleri al, kızart, tost yap yani. Ben de bir bakayım şuna. Buzdolabında yumurta var. Arkadaşlar size hemen şuraya koyayım. Hamburger ekmeği ve patates var. Ekmekler hazır. Arkadaşlar dediğim gibi biz yeni taşındığımız için tavam yok. Nasıl yapacağız tavasız? Buldum, direkt ocağa kıralım. Tabağın üstüne kırsak olur mu? Yani bilmem ki. Hadi deneyelim. O zaman kıralım yumurtalarımızı ocakta. Bir saniye. Çay da var içinde sanırım, dünden kalma. Dünden kalma mı içeceğiz? Yok yok. Dün akşam yapmıştım, bir daha sabah yapmayalım diye. Şöyle yapalım. Olmuyor. İlla tava gerek. O zaman şöyle yapalım. Hemen tava alalım. Mutfaktan. Tava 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 tava. Hangi renk? Aa, buldum. Bir tane tava buldum. Tamam. Şimdi tavamıza koyalım. Tadam. Koyalım bunun üstüne. Bir saniye.
Yani sana o yumurtayı ekmeğin. Tamam, şimdi ben bunu kırayım. Tamam, pişsin bakalım. Ben biraz bol pişmiş sevdiğim için ben bol pişmiş sevmiyorum. Yeter mi bu kadar? Yeter. Alayım şu kamerayı. Bir tek yumurtalı ekmek yiyeceğiz. Zaten kampta yeriz diye düşünüyorum. İçecek içecek misin bir şey? Su içeyim ben. Ya da su değil de içecek varsa limonata falan. Limonatam var evet. Yok, limonatam yok pardon. Bundan var. Bu ne? Çilekli su gibi bir şey. Değişik bir şey olmalı. Yani evet, değişik bir şey. Çilekli su gibi bir şey. Arkadaşlar ben süt içeceğim. Yine bulaşık çıktı bize. Otur hadi bakalım. Yesenize. Ha, yedik. Yesenize. Arkadaşlar şimdi ikimiz de hazırız. Bugün makyaj falan hiçbir şey yapmayacağım. Krem falan sürmeyeceğim. Sadece direkt şunu sıkayım. Dur bana gelmesin. Ben şundan sıkacağım. Bir tane buna, bir tane de bu koltuk altına. Tamam, makyaj falan yapmayacağım arkadaşlar. Çok süslenmeyeceğim. Şimdi hangi şu çantayı alacağım. Şu çantayı. Ya da arkadaşlar bavul alayım en iyisi. İkimiz için bir tane bavul yeter değil mi? Zaten bir gece kalacağız. Şu bavula gerek yok. Tamam, gecelik alayım ikimiz için. Ay pardon. Şöyle kenara koyalım. Gecelik aldım ikimiz için. Bir tane de yedek kıyafet alalım istersen. Şunu alalım. Bu çok güzel. Bir de bunu alalım. Belki soğuk olur diye. Tamam. Cüzdanlar, telefon. Sen kendi... Bir dakika, ben kendi cüzdanlarımı falan getireyim. Telefonlarımı. Arkadaşlar bu arada benim için yeni bir banka hesabı, yani yeni değil de yeni telefon falan aldık. Evet arkadaşlar, Yaren için yeni telefon falan aldık. Çünkü valizi çalınmıştı buraya gelirken. Tamam. Bitti işimiz. O zaman arkadaşlar hadi gidelim. Çok eğleneceğiz değil mi Yaren? Evet, baksana şu yollara, çimenlere.
Ve arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar, bakın burada istersek şey oluyor. Hemen göstereyim ne olduğunu. Bizi at yerine getirdi. Biz kampa gidecektik. Ne oldu hani? Kamp burası değil, yanlış yere gelmişim arkadaşlar. Aferin bana. Buraya geleceğime gitmişim, nereye gitmişim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu yarıda kesebilirim. Vay, buraya bak. Hadi o zaman biz geldik. Arkadaşlar geldik. Aynen geldik. Buradan çok sesi var. Birazcık sesi kısalım şöyle. Aynen. Arkadaşlar kampa geldik. Şu an gördüğünüz gibi kamptayız. İnsanları çok rahatsız etmek istemiyorum, hayvanları da. Ama yerlerdeki kaşıkları falan çöplere atacağım. Şu çiçeği de al sana. Ay çiçekli bak. Aynen bu tulumda ben kalmak istiyorum. Ay çiçekli. Tamam sen kalırsın. Bir saniye şunu çöpe atalım arkadaşlar ki doğayı temiz tutalım. Mantar mantar piştin. İçine koyalım. <laughs> O çiçeği al köşeye ek. Diğer çiçeklerin yanına koyalım. Bunları da. Son buraya koy. Aa yedi bu. Her neyse orada hiç yokmuş gibi davranalım. Gel birazcık gezelim. Ay! Ay iyi misin? Of, üstüm hep ıslandı ya. Hemen yedekleri mi kullanacağız? Hep ıslandım. Çok soğuk, üşüyorum. Al bunu giy. Tamam. Şimdi daha sıcak. Şeyi kapatamıyorum. Heh, valiz. Köşeye koydum o zaman bavulumuzu. Tamam o zaman hani gezelim, bu sefer daha dikkatli ol. Beyefendi geçelim biz şöyle. Ah, tamam. Ay sen ne kadar tatlısın.
Oha, parmağım kadar karınca var burada. Kurbağalara bak. Bu falan diyorum. Merhabalar. Merhabalar. Biz kamp için gelmiştik de. Buraya başka ne için geleceksiniz ki zaten? Ha ha ha. <laughs> Evet başka. İyi, biz şöyle dolaşacağız da biraz. <gasps> Keşke yanımızda bir şey getirseydik. Merhaba. Merhaba. Burada ne yapıyorsunuz? Bu arada video çekme izni var değil mi? Tabii çekebilirsiniz. Şş, sen gel bakalım buraya. Hatta arkadaşın yanına gel. Arkadaşım merhaba. Merhaba. <laughs> Burada ne yapıyorsunuz? Biz burada arkeolojik kazılar yapıyoruz. Onların fotoğraflarını çekiyoruz ve laboratuvar gibi yerlerimize gönderiyoruz. Orada bunların hangi cins türüne ait olduğuna vesaire bakıyoruz. Vay, biz de deneyebilir miyiz? Bu işle hiç bir ilginiz var mı? Ya yok ama denemek istiyoruz lütfen. Şunun ile şu duvara bakın. Burnuna bakın. Burada bir fosil vardı. Biz bunu çıkarttık buradan zaten. Burada kovalarımız falan var. Da bakın çıkmış bu. Yeri orası. Şimdi size bir görev verilecek. Hatta bunu koyalım şuraya tekrardan. Hiç almamış gibi varsayalım. Bu kampta bazı iskelet parçaları kayıp. Bu vücut için saklı. Onları bulmanızı rica ediyoruz. Uy. Onları bulabilirsiniz. Zaten birincisini buldunuz hemen. Evet, hadi gel Yaren, arayalım. Hızlı olun. Şimdi burada bir tane varmış sanırım. Ben gördüm. Burada bir tane ayak gibi bir şey var. Aferin Yaren, hadi gel. Şöyle bir tane daha bulduk. <laughs> Buraya gelen öğrenciler bunu çabuk bulamazlardı ama siz bayağı hızlısınız. Yaren sağ olsun çok dikkatlidir. Aynen çok dikkatli bir insanım var. Şöyle dikkat. Dikkatli. <gasps> Suda da bir tane var. Ben buldum. Ben daha dikkatliyim. Ben daha göremiyorum ama. Hop, tamam. Bir tane kolunu bulduk ama kafasını falan bulamadık. Aa, gizli işte, onu bulmanız gerek. Size bir ipucu veremem.
Peki şöyle etrafa baksak. Vay. <laughs> Kusura bakmayın Kaya Bey, biz kapatalım bunu, siz rahatsız olmayın. Şansa etrafa tıklarken demek ki böyle her tarafa tıklamam gerek. Belki bir şeyler çıkabilir. Hadi gel tıklayalım etrafa. Pis. Baktım ama hiçbir yerde yok. Demek ki bu bir kafaymış. Evet, kafayı da bulduk. Hadi gel koyalım. Hızlı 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 şuradan. Son bir parça kaldı. Evet, çok iyi gidiyorsunuz. Son bir parça kaldı. O nerede olabilir? Ay düştüm. Ama neyse, ben ıslaklığa alışığım. Kıyafet değiştirmem için öyle yapıyor. Hayır işte bir kere. Oy. Her yere dikkatli bakmamız gerek. Mesela buralar. Bu karınca deliğinde bir şey falan olabilir. Bir şey yok. Uf, ben hiçbir şey bulamadım. Ama hiçbir yer açılmıyor ki. Evet, açılmıyor. Arkadaşlar akşam oldu. Burası şu an arabanın ışığıyla güneş altında. Arkadaşlar biz şimdi bu çadırda kalacağız. Ben burada kalmakta kararlıyım. Yaren çiçekli tulumda kalmak istiyor. Bence orada kalmamalıyız. Şimdi kıyafet değiştirmemiz gerek. Bir tane çatık çadır kuralım hadi. Beyefendi siz kalacak mısınız? Aa yok, ben burada gece nöbetçiliği yapıyorum. Aa peki. O zaman bir tek biz uyuyoruz.
O zaman arkadaşlar hemen kendimize bir şey kurduk pardon. Bu ıslanan kıyafeti şeyin. Böyle bir kıyafet var ama bununla uyumayacağım. Ben bugün bununla uyuyacağım. Ben de bununla uyuyayım o zaman. Ben ne giydim? Tamam, şunu hemen koyalım. Al kur şimdi onu. Nasıl kuracaksın? Ama bu kurulmuyor. Kurulmaz tabii. Sanki kurmayı mı biliyorsun? Öf, hadi uyuyorum ben artık. Arkadaşlar. Hadi. Biz onu kurmayı deneyelim sizinle. Hadi gelin biraz gezelim. Arkadaşlar ben biraz şunlardan yiyeceğim, mantar. Çünkü karnım acıktı. Tatları da çok güzel. Bol bol yiyeceğim ben bunlardan. Ben gideyim şuraya şöyle. Bulabilmişler mi hepsini bari? Hepsini değil ama sadece bir tanesi kaldı. O hakikaten nerede? Vallahi koyduk bir yerlere ama. Arkadaşlar Işıl uyuyor. Biz de mantar topluyoruz hala. Aa, burada gömülü bir şey var arkadaşlar. Ayak buldum arkadaşlar. Ayak buldum, ayak buldum, ayak buldum. He he he. Oo. Bu bir mucize mi böyle? Uy, ben ne yaptım ben? Çok özür dilerim. Olamaz. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla çıktım bu arada arkadaşlar. Vay canına.
Ben gidiyorum buradan. Ben çok acıktım ya. Şu palamutlarım var. Ay, her şeyi yiyeceğim. Uf, bunları yiyeyim. Arkadaşlar bol bol yiyeyim. Hey, ne yapıyorsun? Ben sadece mantar yedim. Hayır, olamaz. Ne oldu? O mantarlar zehirli. Ya ama benim midem falan bulanmıyor ki. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar adam biraz çıldırmış. Ben hala açım. O yüzden bunları yiyeceğim. <laughs> Yine yanlışlıkla oldu arkadaşlar, özür dilerim. Artık bıktınız farkındayım. Ama elim değiyor. <laughs> Hadi fasulye de yedik. Oh, içecek de içelim. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman kapanışı ben yapıyorum. Arkadaşlar Işıl'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer benim de kanal açmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya lütfen lütfen 7-8 like gelsin arkadaşlar. Eğer 7-8 like gelirse ben de bir kanal açabilirim. Her neyse arkadaşlar. O zaman görüşürüz diyorum. <laughs> Bu ses ne? Sen hala uyumadın mı? Kapanışı yapıyordum. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın işte. Tamam, kapat artık şunu. Hoşça kalın.